76 yaşındayım.
Maşallah.
7 defa Kaçkar Dağı'na çıktım, zirve yaptım.
Oh.
Evet, çok az İngilizcem var, anlatıyorum. İsrailce var. 7 lisan biliyorum. Çat pat.
Şimdi mesela bir İngiliz grup geldi.
Gelsin.
Sana gelsin. Sen ne diyorsun onlara?
Evet. Oo. Where do you come from İngiltere? Where are you going today?
Hı hı.
Diyorsun mesela. Nereye gidiyorsun diyorsun.
Onlar da diyorlar ki Kaçkar.
Diyorlar ki I can take you to the top of the mountain. Yani Kaçkar Dağı'na bizi götürebilir misin diyor icabında. Ya yes diyorum ya no diyorum. Mesela götürüyorum onları.
No deme, yes de götür başla şimdi.
Yes, yes götürüyoruz. Fakat benim en çok müşteri İsrail'iydi. Fakat bir dakika.
İsraillere şimdi geldi grup. Ona da söyle.
Ha, one minute kesti bunu şeylerimizi. Fakat çoğu İsrailce de biliyoruz mesela.
Tamam.
Onların isimleri Yael, Yuval, Ofir, Tamara, Eli, Dalia, Michal, Edi, Nati, Şimon Peres. Onların başbakanı vardı ya.
He.
6-7 lisanı biliyorum bunlar mesela isimlerini. Alman gelse o Guten Tag, wie geht's, o kadar Almanca bilmiyorum. Gelse sana bir Fransız geldi. Orada selam aleyküm dedim. Ses yok. Bonjour excellence dedim. Bonjour dedi. Comment allez-vous? C'est bien merci beaucoup. Adam teşekkür etti. Doch hadi.
Ne kadar bilir? Ha?
Doch hadi otur.
He.
Ela gel. Muçore nasılsın? Vorsivare iyiyim. Daha ne diyeyim? Ben seni devamlı şeyde takip ediyorum ki Nuray Hanım gel sana bir onunla bir konuşsam diyorum. Fakat o kadar sevindim ki ne diyeyim artık.
Peki çok hareketli bir beyin var.
O çok bu üşenmez, dağlara dolaşıyor.
Sen de gidiyor musun onunla?
Yok.
Ben ondan gidebilir miyim? Yok.
Şimdi bir şey soracağım. Şimdi hanımı mesela kızdırdın, o da çok sinirlendi.
Evet.
Barışmak için öper misin?
Hayır.
Öyle bir şey yok.
Hanım bir daha bu işi yapmayacağım derim. Öyle iş yok. Özür dilerim derim. I'm sorry derim bazı İngilizce ki o İngilizce de yetiştiriyorum ona. Tamam der. Kabul eder.
Ve ne şanslı hanımsın ya.
Tamam hadi.
Sana İngilizce de öğretiyor bak.
Evet.
Tabii tabii.
Ha.
I am sorry dediği zaman sen ne diyorsun?
Yes diyorum. Ne diyeyim?